Ne güzel. Emeğinize sağlık.
Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehrin kadim sanat ruhunu günümüze taşıyan çok özel bir sergi sanatseverlerle buluşturuluyor. Narinden Nazenine Sanatın Zarafeti adlı sergi, geleneksel Türk süsleme sanatlarının en zarif örneklerini bir araya getirerek Büyükşehir Belediyesi Taş Bina Sergi Salonu'nda kapılarını açtı. Serginin açılışı AK Parti Konya Milletvekili Mehmet Baykan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'nın katılımıyla gerçekleştirildi.
Mitolojiden gelen hikayeleri var. Yani
Konyalıları sanatsal faaliyetlerde buluşturmaya devam ettiklerini belirten Başkan Altay, tüm Konyalıları geleneksel el sanatlarını yaşatan sergiye davet etti. Ahşap ve yumurta kabuğu oyma sanatçısı, Kültür ve Turizm Bakanlığı somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı Rıza Yaman'la Nahat Abdullah Şanlı'nın zarif eserlerinden oluşan sergide sedef kakma, gümüş kakma, ahşap oyma ve yumurta kabuğu oyma sanatının en seçkin örnekleri yer alıyor.
Farklı sanat disiplinlerinin bir araya gelerek aslında manayı ve anlamı bir araya getirdiği çok özel bir sergiyle karşı karşıyayız.
Bizim için çok keyifli bir sergiydi. Kendisine çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sunduğu için.
sekiz Eylül Pazartesi gününe kadar Taşbina Sergi Salonu'nda sanatseverlerin ziyaretine açık olacak Narinden Nazenine Sanatın Zarafeti. Sergi süresince sanatçı Rıza Yaman düzenleyeceği atölye çalışmalarıyla da ziyaretçilere sanatının inceliklerini aktaracak.